Günaydın. Evet.
Günaydın beyler. <laughs> Yeni bir gün.
<laughs> Yeni bir saat. Arkadaşlar, şu anda saat aşağı yukarı 8. Su yüklememiz an itibariyle başlıyor. An itibari ile başlıyor. Ama bu durmuyor. Şunu koyabilir miyiz buraya acaba? Neyse. Şimdi haplarımı içiyorum. Su 8 litre içeceğim bugün. Tuzum 10 gram. Off day. Şimdi kardiyoya ineceğim. Muratcan abi dedi ki normal bisiklet yapıyordum, yürü dedi. Yürüyeceğiz. Şimdi burada vitaminlerim var. Size ne içtiğimi göstereyim. O anabolikleri içtim zaten. Enjeksiyonları kestik bu arada. Daha enjeksiyonum yok. Şimdi şöyle. Burada karaciğer koruyucumuz var. Tabii ki Grizon. ZEK 10 koduyla sağlıklı bir yaşam elde edebilirsiniz. Bundan 3 tane atıyorum. Daha sonrasında probiyotik çok önemli. Allah belanı versin, çok önemli. Sonra benim gibi sıçamazsınız. Şunu böyle bir içeyim. Evet, şimdi haplar büyük olduğu için hepsini birden doldurup konuşamıyorum. Ondan dolayı yavaş yavaş. Multivitamin, Vitark, Grizon. Üstümdeki de Grizon. Sevdalısıyız. Burada magnezyum var. Bizde magnezyumun toz formu var. Hap olmadığı için başka bir markadan almak durumunda kaldım. Yapacak bir şey yok. Şöyle magnezyumu da içtik. Sonra bromelain. Şöyle aldık. C vitamini. Hop. Şimdi bunları da içeceğim. Ay. Omega 3'üm bitmişti. Geçen depodan yenisini aldık. Şimdi bir Omega 3 de patlatalım. Bundan şöyle 4 tane. Okey.
Son olarak nerede baba supplement? Burada. Şu supplementin değeri bilinmiyor. Glutamin bak. Yemin ederim hem sindiriminize o kadar iyi geliyor ki. Sindirim. Onun dışında böbrekteki ürik asitin atılması, yani vücut sağlığınız. Bu fena rahatlatıyor beni. Tuvalete de güzel çıkartıyor. Vücutta besin olsa tabii ki. Şu anda vücutta besin olmadığı için tuvalete de zor çıkıyorum. Fakat yine psikolojik olarak ve böbrekleri rahatlattığı için içiyorum. Bu sezon kan testim o kadar temiz ki. Şöyle söyleyeyim. Bütün değerlerim testo hariç referansta. Yani şöyle ALT, MAST vesaire tertemiz. Ay. Hadi kardiyoya. Evet, başladık. Şimdi normalde yürüyüş yapmam gerekiyordu fakat yürüyüş bandı bozuk. Ondan dolayı bisikletteyiz yine. Gün içerisinde zaten adım sayım yüksek olacak. Bugün off day, bir de bayram. Bu arada herkes hayırlı bayramlar herkese. Adım çok atacağım. Ondan dolayı sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bugün kardiyomuz yarım saat. Dün 35 dakikaydı. Bir 5 dakika azalma var. Bu bile güzel, sevindirici bir haber. Şimdi güzelce şunu halledip sonra bir yemek yemem lazım. Acıktım çünkü. Evet. Bir kardiyoyu da bitirdik. Ve suyumuz da bitti. Saat şu an 10'a geliyor ve 2 litre bitirdik. Kaldı gün içerisinde 6 litre, çok kolay içerim diye tahmin ediyorum. Şimdi eve kaçıp yemek yemem lazım. Acıktım çünkü. Ya anasını satayım. Sosyal medyadan sürekli birileri bana sallıyor. Bak Allah belanı versin. Babacım bir yarışın. İlk yarışınızı yapın, sonra sallayın, gözünüzü seveyim. Şimdi çok da böyle şey konuşmak istemiyorum. Aşağılayıcı konuşmak istemiyorum ama hani birilerine sallayarak bir yerlere gelebileceğinizi düşünmüyorum ben. Hem gerek başarı açısından hem de ün popülarite açısından. Ne olur nefret çekersin üstüne. Bundan dolayı babacığım kendini olabildiğin şekilde yansıt. Hani yok ben Zeki Şimşek'e şöyle yaparım, böyle yaparım veya işte yakıp yıkmaya geliyoruz, amına koymaya geliyoruz falan tarzında. Saçmalık, saçmalık, tamamen saçmalık.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız? Günaydın.
Altında don yok. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, ilk öğünümüz mozaik pasta. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? 50 gram pirinç patlağı var.
İyi duruyor.
Bir ölçek whey var. 15 gram badem ezmesi var. Böyle fantezik şeyler denedim. Ve güzel olduğunu düşünüyorum tadının. Şimdi afiyetle bunu yiyeceğim. Millet günaydın. Şu anda saat 11 falan. Yemekten sonra bizim klasik uykular biliyorsunuz. Güzel geliyor. Seviyorum. Şimdi Gökdeniz abi bir dışarı çıktı. Ben de saat 12.30-1 gibi diğer öğünü yiyeceğim. Diğer öğün, öğün sayılır mı? <laughs> 50 gram pirinç patla, 180 gram tavuk, 10 gram zeytinyağı. Abi bu ışıltılı hayatı ben seçmedim ama çok seviyorum ya. Şu sporu çok seviyorum. Tekrardan dünyaya gelsem kesinlikle bu sporu yapardım ve daha erken başlardım bu sporu. Gerçekten hani şaka değil, çok seviyorum ya. Bu şekilde. Evet, şimdi ikinci öğünü hazırlıyorum. Burada ne var? 180 gram tavuk. Burada 50 gram pirinç patlağı var. Bunu ezdim, yapay bir pilav yaptım. Hacmi yüksek oldu. 10 gram tuzumuzdan buraya aşağı yukarı 2 gram gidecek ve 10 gram da zeytinyağımız var. Lezzetli bir öğün, çekici bir öğün. Sularımdan da şöyle gördüğünüz gibi bu bitince 3,5 oluyor. Akşama kadar bunlar kaldı. Saat şu an 12 civarı. Çok rahat bitecek. O şekilde. Bunu yerken açmam çünkü yemek yerken zevk almak istiyorum. Görüşürüz. Gençler, şimdi evden çıktık.
Arkadaşlar iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ümraniye'ye doğru yol alıyoruz. Bayram ziyaretleri. Ben de annemlere gittim. Dedemlerin elini öptüm.
Şimdi ben de bir dedemlerin elini öpeyim. Bir büyük duası alalım yarıştan önce.
Tabii canım önemli.
Bir de birkaç tane işlemimiz var Ümraniye'de. Onları halledelim. Sonra kaçarız, tekrar Pendik'e geliriz. Akşam belki sürpriz isimlerle bir şeyler olabilir. Bugün off day zaten. Çok fazla bir şey yok. Eve geçersek de soru cevaba başlarız. Yani günümüz böyle geçiyor. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şimdi dördüncü öğünümü hazırlayacağım. Bir Pendik'ten Ümraniye'ye gittik geldik. Trafik. Köpek gibi trafik vardı bayram nedeniyle malum. Şimdi dördüncü öğünü hazırlayacağım. Bu benim son karbonhidratlı öğünüm olacak bugün için. 4 öğün 50 gram yedik. Son 2 öğünümde 0 karbonhidrat var. Son zevkli öğünüm diyebilirim yani buna. Yarın artık depletion, boşaltma antrenmanları başlıyor. Yarın Güzel geçecek. Peak Week su yüklemesi vesaire çok rahat geçiyor. Bakın şu da bitince son 1,5 litrem kalacak ve saat 5. Çok rahat içiyorum yani 8 litreyi. İçinden geçtim. Bakalım artık yarın, hadi bugünü saymadık, bitti.
Bugün de bitti.
Yarına girdik. 6 gün falan var işte. Aşağı yukarı. Keyifler yerinde. Bugün birazcık dinlenmeli bir gün oldu. Off day olduğu için. Ama size söz verdiğimiz için de video atmaya devam ediyoruz.
Canlanabilir video.
Ya her an her şey olabilir.
Her an her şey olabilir. Bir çıkalım, eselim.
Patron da burada öğrencilerinin planlamalarını yapıyor. Gökdeniz abinin de 2 tane yarışmacısı var.
Tabii.
Bakalım onlarla da ilgileniriz. Orada videoya ekleriz zaten gidince Yalova'ya. Çarşamba günü Yalova'dayız. Çarşamba sabahtan Yalova'dayız hatta.
Çarşamba mı lan 2 Nisan?
2 Nisan çarşamba, evet.
Ha doğru. Daha var.
O şekilde.
Salı günde bir senin koçunla antrenman şekli olabilir.
Son aynen salı günü Muratcan abiyle antrenman yapacağız. Hem salı günü şeyleri falan alırız abi. Kuşkonmazları, cartı curtu falan filan alırız.
Aynen onların alışverişini yapacağız.
Gitmeden. Çarşamba sabahtan da çıkarız. Bizim diğer ekipteki elemanları alırız. Sonra kaçanze.
Elemanlar.
Elemanlar diye bahsettiğim şeyler ya. Bizim Emircan Gündüzler falan.
He.
<laughs> Hadi öptüm. Evet, babalar yine sahnede. <laughs>
Selamlar. Tekrar Lens'teyiz. Hayati Buranların yanına doğru kaçıyoruz.
Şimdi aynen öyle. Şimdi Hayati abiyle Göktuğ abilerin yanına gideceğiz bir ama öncesinde bir market alışverişimiz var. Yarının etlerini almam lazım. Bir de suyunu alacağım. Onun dışında zaten bir eksiğim yok. Aa, pirinç abi, evde baldo yok değil mi?
Aa, Valdo yok.
Tamam, aynen baldo alayım ben.
Basmati var.
O şekilde yani beyler. Devam ki.
Bunda Hayati Buran videomuza dahil oldu.
Selamünaleyküm.
Nasıl? Zeki Şimşek kahvesini içiyor. Ne koyayım? Ne Zeki Şimşek? Durum raporu ver bize.
Öğünler bitti. Suyumuz çok az kaldı. Saat şu an 11'e doğru geliyor. Bundan sonra kahve içeriz. Eve gideriz zaten, yatarız.
Ne kadar suyun kaldı?
Yarım litre var yok. Öyle.
Sıçma durumu nasıl?
Bugün patlattım güzel. Bugün.
Farm geldi.
Ben 4 gündür sıçamıyorum abi. Sonra bugün 2 kere sıçtım, rahatladım vallahi.
Yağ ne kadar alıyordun?
Ya alıyorum ya güzel. 20 gram zeytinyağı, 30 gram badem ezmesi.
Kar?
Karp değişiyor her gün. Bugün mesela 200 yedim.
Tamam o yüzden oğlum vücudunda bir şey kalmıyor ki nasıl sıçacaksın amına koyayım?
Aynen ondan dolayı ama psikolojim bozuluyor.
Vücudun emiyor amına koyayım.
Neyse evde yatarken açarız. Görüşürüz.
<laughs> Allah'ınıza emanet.
Evet arkadaşlar, eve geldik sonunda. Saat şu an 12.30 falan. Ve uykum var. Bence çok güzel uyurum diye tahmin ediyorum. Suyum bitti zaten. Bugün mesela en zor geçeceğini düşündüğüm günlerden birisiydi. Çünkü çok az bir karbonhidrat yedim. Ama en kolay geçen günlerden dolu dolu bir gün oldu. Benim için dinlendiğim, dinlenirken gezdiğim bir gün oldu. O açıdan güzeldi. Yarın Peak Week'in ikinci günü su yüklemesinin ekstradan artık boşaltma antrenmanlarına, depletion'a başlıyoruz. 3 günlük bir depletion antrenmanımız olacak. Daha sonrasında zaten Yalova'da olacağız.
Hoşçakalın o zaman. Yarın görüşürüz.